Öncelikle hoş geldiniz. Ee, mikrofonu alabilirsiniz.
Hoş bulduk. Öyle mi? Ha, tamam.
İsterseniz mikrofonu alabilirsiniz yani.
Takayım isterseniz.
Tabii tabii.
Tamam.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Üçüncüsü düzenleniyor e, Gastrofest'in. Konya Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu çok güzel bir etkinlik.
Evet.
Ee, ne düşünüyorsunuz bu konuda? Biz çok heyecanlıyız. Buraya geldik.
Evet.
İnanılmaz kalabalık, inanılmaz bir heyecan var.
Evet. Yani inanılmaz keyifli geçti organizasyon. Dört gün boyunca pek çok lezzeti tatma şansına sahip olduk.
Alanda yürümekte zorluk çekiyorum. Burası çok kalabalık. Gerçekten çekim yapmakta zorluk çekiyorum. Yani çekim yapamıyorum. Ee, insanlar da arada müdahale ediyorlar. Bir şeyler soruyorlar. Ee, burada çok fazla stand var. Hepsini birden gezmem mümkün değil. O yüzden çok hızlı bir şekilde size bütün standları göstermeye çalışacağım. Ee, önce de dediğim gibi ücretli olarak alışveriş yapabileceğiniz yerler ve belediyenin ücretsiz ikram yaptığı yerler de var. Yöresel lezzetler de dahil bütün e, yemekleri bulabilirsiniz. Selçuklu Belediyesi'nin bir standını geçtim. O standta e, Konya'ya özgü yemeklerin, tescilli yemeklerin tanıtımı vardı. Onlar e, benimle röportaj yapmak istediler. Ben de e, tamam dedim. Yalnız bir yarım saat sonra gelebilir misin? Şu anda çok yoğunuz, bir etkinliğimiz var dediler. O yüzden ben de yarım saat sonra gelirim dedim ve şimdi oraya gideceğim. Buradan devam ederken e, eğlencenin akışını bozmamak için çok uzatmamaya çalışıyorum e, standların çekimini. Ama e, hepsini de göstermeye çalışıyorum bir taraftan. E, nasıl olacak bilmiyorum. Şimdi yoğunlaşmaya devam eden kalabalığı tekrar gösteriyorum size.
Bu video büyük ihtimalle çok uzun olacak. İki parça halinde yayınlayacağım. Ee, tek tek izleyebilirsiniz.
Bana verdiğinde. Onun yanına bir tane Ha, yok. Çok benim tarzım değil.
Buyurun, Sille tandır böreği, Sille gevreği, buyurun.
Güzel ama çok güzel. Bugün son değil mi?
Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, Sille Mutfağı'nı tanıtacağım. Ben Burak, Selçuklu Belediyesi Kültür İşleri Müdürlüğü personeliyim. Siz, e, bugün burada Selçuklu Belediye'mizin e, Sille Mutfağı'nı tanıtacağım sizlere efendim. Öncelikle isterseniz başlayalım buradan. Paça tridimizle başlayalım. Paça tridimiz e, Sille'ye ait, Sille kültürüne ait olan e, çok eski yemeklerden bir tanesi. Koyunun paça ve suyuyla birlikte Konya tridi mantığında yapılmaktadır. Paça tridimiz bu şekildedir. Ardına kurma balığımız var. Kurma balık diğer adıyla gavinna diyoruz. Gavinna e, Sille'deki Rumların kültüründen geçmiş olan bir yemek çeşitimiz bizim. Bu da gövce balığıyla birlikte e, tuzla marine edilerek altı ay boyunca bir küpte saklanarak, yani turşu mantığına düşünebilirsiniz, salamura oluyor ve geriye gavinnamız çıkıyor. Hemen diğer taraftan gelelim şöyle salçasız kaburgalı nohutumuzu aktaralım sizlere. Salçasız kaburgalı nohutumuzda e, adı üstünde salçasızdır. Osmanlı döneminden Selçuklu dönemine, ardından da Rumlardan Silleli Türklere geçerek salça olmadığı için bu şekilde bir aktarım olmuş. Kuzunun kaburga kısmından yağ ile ve nohutuyla birlikte yapılmakta. Bu da bizim kaburgalı nohutumuz efendim. Diğer taraftan gelelim. Yoğurtlu kekikli ekmeğimiz var. Onu da sizlere gösterelim. Yoğurtlu kekikli ekmek de aynı şekilde e, tandır ekmeğinin üzerine yoğurduyla birlikte sürülerek ekstra olarak da Sille'de yetişen kekikle birlikte güzel aromalı beş çaylarımızın vazgeçilmezi. Diğer taraftan tandır ekmeğimiz var. Onları da aktaralım. Bu da aynı şekilde Sille yöresinde çok meşhur tritte, e, yoğurtlu kekikli ekmekte ve birçok şeyde kullanılıyor. Sofraların vazgeçilmezi. Selçuklu mutfağına ait, Sille mutfağına ait tandır ekmeğimiz. Diğer taraftan sizlere besmetimizi tanıtalım. Ee, bu da e, Sille tandır gevreği ve besmet olarak da geçiyor. Tereyağı ve iç yağ ile birlikte yapılan bir gevrek çeşidi. Zaten bildiğiniz üzere Konya'da da çok meşhurdur tandır gevreği efendim. Diğer taraftan sizlere diğer ürünlerimizi de aktaralım. Burada da Sille yöremize özel yine aynı şekilde Sille'nin yöresel e, tandır böreği var. Peynirli patatesli tandır böreğimiz var. Şöyle göstereyim efendim. Bu da aynı şekilde peynirli patatesli olarak yöresel ürünlerimizin arasında. Diğer taraftan e, Sille un kurabiyesine gelelim böyle. Şimdi burası da Sille un kurabiyemiz. Bu da e, Vita yağı ile yapılan belki tarihteki en eski kurabiyelerden bir tanesi efendim. Bu da aynı şekilde anneanne babaanne kurabiyesi diye de geçer. Aynı şekilde Rum kültüründen ve Türklerden de Rumlara geçmiş e, çok eski bir kurabiye çeşitimiz. E, bu şekilde mutfağımız Selçuklu Belediyesi olarak bu kültürü yaşatmaya ve tanıtmaya çalışıyoruz.
Gastrofest üçüncü kez düzenleniyor Konya Büyükşehir Belediyesi tarafından.
Evet.
Bu konu hakkında bir şey söyleyebilir misiniz? Hani heyecan, biz gördük şimdi geldik buraya, çok kalabalık, çok heyecanlı.
Evet.
Dördüncü ve sonuncu günündeyiz.
Evet.
Ee, benim gördüğüm kadarıyla gerçekten çok heyecanlı ve eğlenceli ve insanlar bu kadar çok rağbet e, edeceklerini ben aslında düşünmemiştim ama görüyorum ki çok güzel. Yani bir dahakini bekleyeceğiz. Dört gözle bekleyeceğiz yani.
Kesinlikle iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi ikiden sonra Gastrofest düzenlenmedi. Deprem ve e, birçok e, sorunlardan dolayı Gastrofest düzenlememişti. Şimdi Gastrofest Konya'da bir marka oldu artık. İnsanların da e, yoğun talebi vardı bu konuyla ilgili olarak. Ve ekstrem olarak Gastrofest burada birçok kültürün, mutfağın bir araya geldiği, insanların da gerçekten katılımı çok fazla. Dört gündür standta biz burada görevliyiz. Selçuklu Belediyesi olarak Sille mutfağını tanıtıyoruz. Ve e, gerçekten standımıza olan ilgi çok fazla ve diğer taraftan da Gastrofest'e olan da ilgi çok fazla. Yani yemekseverlerin gerçekten e, bir arada geldiği, birçok mutfağın, Türk mutfağın tanıtıldığı ve gerçekten heyecanı da çok fazla. Ve biz de burada Selçuklu Belediyesi olarak Gastrofest'te olmaktan dolayı çok mutluyuz. Bu Sille'deki kadim kültürü, yani adını Selçuklulardan alan, Selçuklu medeniyetinden alan bu kültürü diğer kuşaklara ve genç kuşaklara aktarmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince.
Benim de gördüğüm kadarıyla e, çok kalabalıktı. Sizinle konuşmak için bayağı bir bekledim.
Evet.
Uzun süre bekledim.
Tabii ki e, ziyaretçilerimizin yoğun bilgisi vardı standımıza.
E,
E, ve birçok ikramlarda bulunuyoruz. Burada Sille un kurabiyesi, Sille tandır böreği, besmet, yoğurtlu kekikli ekmek, kaburgalı nohut ve birçok ikram. Bunun gibi aynı zamanda da burada gördüğünüz üzere arkamızda Selçuklu şerbetleri var. E, bu Selçuklu şerbetlerimizi de vatandaşlarımıza ikram ediyoruz. Selçuklu Saray şerbeti, Sille Sirkencevun şerbeti ve Mevlevi şerbeti. Bu şerbetlerimizi de vatandaşlarımıza ikram ediyoruz. Selçuklu mutfağından olan bu üç şerbeti e, tadanlar tabii ki çok e, hiç tatmamış olan vatandaşlarımız çok farklı ve güzel bir tadı olduğunu söylüyor. Tamamen doğal. Burada Selçuklu mutfağı ve Sille mutfağı üzerine e, elimizden geldiğince vatandaşlarımıza tanıtmaya çalışıyoruz. Ortamın ambiyansı ve enerjisi de çok güzel. Burada olmaktan da mutluluk duyuyoruz.
Konya'nın coğrafi tescilli kaç tane yemeği var biliyor musunuz? Yani o konuda bize bilgi verebilir misiniz?
Şimdi Konya'nın yöresel yemekleri arasında tescilli olarak, yani Konya mutfağı diyebileceğimiz e, bu noktada ekmek salması var bir tanesi. Fırın kebabı, Konya fırın kebabı. Ardından yağ somunu, etli ekmek ve peynirli börek olarak bu şekilde e, çeşitli yemekleri var. Ama biz daha çok Konya mutfağından ziyade burada Sille mutfağına daha çok odaklı olarak odaklıyız.
Evet.
Çünkü Selçuklu olarak Sille biliyorsunuz beş bin yıllık bir medeniyet.
Evet.
beş bin yıllık bir medeniyetten kalan aslında birçok medeniyetinde yaşadığı ve aynı zamanda mübadele döneminden bu yana, yani Silleli Rumlardan ve Türklerin bir arada yaşadığı ve sonrasında bu hala kuşaktan kuşağa aktarılan bu unutulmaya yüz tutmuş lezzetleri tanıtıyoruz daha doğrusu. Ee, ve farklı tabii ki yemek türleri de vardır ama benim bildiklerim bu kadar şu an için.
Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Evet. Buradan söylemek istediğim e, standımıza olan ilgi ve alakadan dolayı tüm vatandaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Ziyaretçilerimize aynı şekilde e, çeşitli yerel şeflerimiz geldi, yerel gezginler geldi. Standımızı burada e, birçok şekilde ifade etmeye, yemeklerimizi aktarmaya çalıştık. Buradan emeği geçen herkese ve tüm vatandaşlarımıza teşekkür ediyorum. Burada olmaktan dolayı Selçuklu Belediyesi olarak çok mutluyuz.
Biz teşekkür ederiz. Biz de çok mutluyuz.
Teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık sizin de.
Gastrofest'e devam ediyoruz. Çok kalabalık. Yağmur başladı. Ee, inanılmaz bir rağbet var şimdi buraya. Şeflerin olduğu bölgeye geçeceğiz. Saat on dokuzda bir şeflerden birinin bir gösterisi olacak. Onu çekmeye çalışacağım. Ee, daha önce bahsetmiştim. Bu alana geleceğiz. Burada ödül töreni olacak. Onun çekimini yapacağız diye. Şimdi alana geldim. Ödül töreni başlayacak. Ee, ve ben de onun çekimini yapacağım. Ee, bakalım nasıl olacak. Bu alanda gösteri alanına geldim. Burada şefler var. Şeflerle konuşabilirsem eğer fırsat olursa konuşmaya çalışacağım. Kendileriyle kısa bir sohbetimiz olacak. Öncelikle hoş geldiniz. Ee, mikrofonu alabilirsiniz.
Hoş bulduk. Öyle mi? Ha, tamam.
İsterseniz mikrofonu alabilirsiniz yani.
Takayım isterseniz.
Tabii tabii.
Tamam.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Üçüncüsü düzenleniyor. Ee, Gastrofest'in Konya Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu çok güzel bir etkinlik.
Evet.
Ee, ne düşünüyorsunuz bu konuda? Biz çok heyecanlıyız. Buraya geldik.
Evet.
İnanılmaz kalabalık, inanılmaz bir heyecan var.
Evet. Yani inanılmaz keyifli geçti organizasyon. Dört gün boyunca pek çok lezzeti tatma şansına sahip olduk. Bunun yanında aslında lezzetlerin de yanında güzel olan yanı şuydu. Birçok workshop yapıldı, panel yapıldı, söyleşi yapıldı ve bunların tamamı doldu taştı. Yani ben bu alanın tamamen böyle ağzına kadar tıklım tıklım dolu olduğunu gördüm. Bazen böyle maçlarda bile bunu sağlayamazsınız. Ama bu sağlandı. Bu da Konya gastronomisinin aslında hangi seviyede olduğunu çok net göstermiş oldu.
E, Büyükşehir Belediye Başkanımız devamlı sahadaydı. Standların tamamını gezdi, hepsinden tadım yapmaya çalıştı. Esnaflarla iletişime geçti, halkla iletişime geçti. Bunun yanında esnafların hepsi çok iyi kazandı. Hepsi mutlu. Halk geldi, halk pek çok deneyim yaşadı. Halk çok mutlu oldu. Dolayısıyla çok boyutlu baktığımız zaman mutlu olmayan hiç kimse yok.
Evet, çok güzel bir deneyim oldu bizim için.
Herkes büyük keyif aldı. Aynen öyle. Yani inşallah önümüzdeki yıllarda ben bunun katlana katlana büyüyeceği düşüncesindeyim.
Dört gözle bekliyoruz. Kesinlikle.
Yani ilk bu fikir ortaya atıldığı zaman böyle çok iyi tanıdığım bir kişi şey demiş ya, Konya'nın neyi var demişti. Bugün baktığınız zaman Konya uluslararası dünyada adından söz ettirecek inanılmaz bir festival yaptı.
Tabii tabii ben de kendim uzun yıllar başka şehirlerde yaşamış birisi olarak, bir Konyalı olarak bundan inanılmaz mutlu oldum. Gerçekten çok güzel.
Aynen öyle. Yani bu seviyede bir festivali yapabilecek bir nokta yok gibi gözüküyor. Yapacağımız şey belli. En iyisini yaptık. Seneye oluncaya dek şu an en iyisi bu.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Son olarak bir şey söylemek ister misiniz?
Tabii. Yani e, ben başta Konya Büyükşehir Belediye Başkanı İbrahim Alpay Bey'e, onun yanında alana destek olan valiliğimiz olsun, olsun, ilçe belediyeleri olsun, esnafımız olsun, Konya Aşçılar Derneği olsun, Türkiye Gastronomi Federasyonu olsun. Herkese çok teşekkürler. Çok sağ olsun. Muhteşem bir organizasyondu. Herkesin el birliğiyle olmuş. İnşallah önümüzdeki yıllarda çok daha büyük, böyle dünyada ses getirecek sayılı organizasyon bir tanesi haline gelecek.
Biz de çok mutluyuz. Biz de çok teşekkür ediyoruz size.
Eyvallah. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, sizi burada gördüğümüz için mutluyuz.
Biz de memnunuz. Çok güzel bir organizasyon.
Gastrofest üçüncüsü düzenleniyor. Konya Büyükşehir Belediyesi böyle çok güzel bir hizmet yaptı. Güzel bir etkinlik. Ne düşünüyorsunuz?
Biz Ayvalık Gastronomi Derneği'nden geliyoruz. Ben Burak Gelecek. Ee, Gastronomi Derneği'nde e, sosyal medya sorumlusuyum. Ayvalık Kent Konseyi Gastronomi Başkanıyım. Ee, Konya'ya benim ilk gelişim. Benim dedelerim de buradan Girit'te mübadele etmişler. Girit'ten de Ayvalık'a mübadele etmişler. Giritliyim, yarı boşnağım. Biz ilk geldiğimiz gün yani bayıldık. İlk günden bu yana, kapıdan girdiğimizden bu yana dolu dolu programlar yaptık. Workshoplar, yarışmalar yaptık. Ee, Ayvalık tostunu tanıttık burada. Workshop'umuz oldu. dört yüz tane Ayvalık tostu dağıttık halkımıza. Kabak çiçeği dolmamızı tattırdık halkımıza. Ee, lor tatlısı yaptık Ayvalık'a özel lor tatlımız var bizim, peynir tatlısı. Lor peynirinden yapılıyor. Onu tattırdık insanlarımıza. Ee, Çok güzel program olmuş. Belediye Başkanımız Uğur İbrahim Altay'a, başta ona, valimize, e, kaymakamlarımıza, diğer ilçelerimizin belediye başkanlarına ve asıl alkışa gelen Türkiye Gastronomi Federasyonu Genel Başkanı e, Yılmaz Seçim hocamıza çok teşekkür ederiz.
Evet, ben de yıllarca on yıl turizmde çalışmış birisi olarak, başka şehirlerde yaşayan bir Konyalı olarak şu anda bu organizasyondan gerçekten çok umutluyum. Çok keyif aldık biz.
Çok keyif aldık.
Yani inanılmaz.
Biz de sizleri on altı on dokuz Ekim'de Ayvalık Zeytin Hasat Festivali'ne bekleriz.
Teşekkür ederiz.
Boyunca yarışmalarda, workshoplarda bizlere yardımcı olan TOGAK Başkan Yardımcımız Sinan Şengüler ustamızı ve gençlik kollarımızı sahneye davet ediyoruz. Alkışlarla.
Gençlik Kolları Başkanı Ömer Uğur.
Ve TUGAKFED Türkiye Gastronomi Federasyonu Gençlik Kolları Başkanımız Ömer Ulus da sahneye davet ediyoruz alkışlarla.
Evet, geliyor. Koca bir alkış alalım. Maşallah.
Şimdi söz değerli başkanımız Konya Aşçılar Derneği Başkanımız Ali Ülkü'de.
Konuşun. Vallahi konuşun.
Önce Ali, Ali Başkan.
Ses, ses, sesim geliyor mu? Çok konuşmayacağım. Konya Aşçılar Derneği Başkanıyım. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Dört gün boyunca burada çok güzel yarışmalar, çok güzel workshoplar organize ettik. Ama görünen yüzleri hep biz olduk. Lakin arkamızda kocaman bir ekip vardı. Hepsini canı gönülden alkışlıyorum. Hepsine ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Geleceğin şefleri için kocaman bir alkış istiyorum.
Yüreklerinize sağlık.
Ellerine yüreklerine sağlık. Alkışlarla basıyoruz. <laughs> Teşekkür ederiz. Hepinizi çok seviyoruz. Sinan Şefim.
Bravo.
Ömer Başkanım. Federasyonumuzun Gençlik Kolları Başkanı Ömer Uzun'a da ayrıca katkılarından dolayı teşekkür ederiz.
Yine dört gün boyunca workshoplarda ve tüm etkinliklerde bizi yalnız bırakmayan TOGAK Başkan Vekilimiz Şirvan Uçar ve tüm kadın kollarını sahneye davet ediyoruz.
Anladım.
Bayanlarımız sahneye alalım sizi.
Evet bayanlar, hadi bakalım. Buyurun.
Kadın Kolları Başkanımız Kadir. Kadir Usta.
Tüm kadın kolları.
Başkanım.
Evet, yağmur başladı. Ee, Başkanımız e, Sayın Doçent Doktor Yılmaz Seçim.
Pastacılar.
Onunla her yolda yürümeye hazırız.
Pastacılar da gelsin.
Ali Başkanım ve Yılmaz Başkanımla elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalıştık.
Teşekkürler.
Alkışlarla teşekkür ediyoruz Furkan Ustalarına.
Elinize, emeğinize, yüreğinize sağlık. Çok teşekkürler.
Teşekkür ediyorum.
Alkışlarla vuruyoruz tekrardan.
Şimdi bronz madalyaları takdim etmek üzere Şef Ömer Ulus'u sahneye davet ediyorum. İsmini okuyacağım yarışmalarımız, yarışmacılarımız bir adım öne çıkarlarsa Kürşat Koçak bronz madalyayı kazandı.
Madalya var. Hasan madalya var.
Yasemin Çarkçıgil bronz madalyayı kazandı.
Hasan abi. Hasan hocam bunu oradan alacağım.
Ömer Faruk Kılıç bronz madalya. Abdurrahman Topal bronz madalya ödüllerini kazandılar.
Bronzlar öne çıkarlar. Öne çıkarlar. Sen madalya al. Yok çıkarlar.
Şef Ömer Ulus değerli yarışmacılarımıza ödüllerini takdim ediyor.
İsim değiştir. İsim.
Teşekkür ediyoruz yarışmacılarımıza. Tebrik ediyoruz. Yarışma alanından, sahneden ayrılmayalım.
Diğerlerine de bir teselli ödül verelim dedi. Diğer yarışmacılarımıza. Başkanım ödül almayan yarışmacıların isimlerini yazdık. Birini çekin. Kimin ismini açıklarsanız arkamızda Omake firmasının bir ödülü var. İlk üç değil, ilk üçten değil. Evet. <laughs> Erkek. <laughs>
Kürşat Koçak alkışlarla.
Toplu bir fotoğraf. Toplu bir fotoğraf çekin şimdi.
Toplu fotoğraf için sahneye hepinizi alalım. Değerli başkanım ayrılmıyorsunuz. Tüm yarışmacılarımız toplu fotoğraf için.
Tutarsan ben alayım. Tekrardan hepinizin eline emeğine sağlık, yüreğine sağlık.
Ne yapıyorsun?
Hakan Usta. Çok kısa zamanda bıçaklardan uzadı.
Alican mahallemizden, mahallemizin çocuğu, komşumuz Alican yarışmada birinci oldu.
Çok teşekkür ederiz.
Alican, e, ne söylemek istiyorsun?
Ee, üzerimde emeği olan ustalarıma çok teşekkür ederim.
Şefin madalyası cebinde olur.
Gastrofest'teyiz hepimiz, heyecanlıyız.
Size de altın madalya veriyoruz.
Çok kalabalık.
Evet.
Yarışmada da birinci oldun.
Altın
Alkışlıyoruz.
Yani heyecanını paylaşıyoruz seninle.
madalyalarımızla alkışlıyoruz.
Teşekkür ederim herkese.
Çok teşekkürler.
Bıçakçı Hakan ve Matbah Üniforma alkış.
Kendinize iyi bakın.
Gelen tüm dernek başkanlarımıza ve yöneticilerine Sadece dört gün boyunca değil, öncesinde uzun uzaya çaba sarf eden tüm Konya Aşçılar Derneği yönetici ve üyelerine canı gönülden teşekkür ederim.
Alican mahallemizin çocuğu birinci oldu yarışmada, profesyoneller yarışmasında birinci oldu. Çok güzel bir etkinlik.
Hepiniz var olun, sağ olun tekrardan.
Bu etkinlik için Konya Büyükşehir Belediyesi'ne Sayın Uğur İbrahim Altay'a teşekkür ediyoruz.
Bugün burada Türkiye'nin en büyük gastronomi etkinliğini, Türkiye'nin en güzel gastrofestini gerçekleştirdik. İnşallah seneye daha büyüğünü, daha güzelini hep birlikte yapacağız. Ben cümlemi tamamladıktan sonra Konya derseniz bizi çok mutlu edersiniz. Mevlevi diyarı Konya!
Konya.
Selçuklu başkenti Konya!
Konya.
Coğrafya yalan söylemez en büyük Konya! En büyük Konya! En büyük Konya!
Tüm misafirlerimize teşekkür ediyoruz.
Efendim hiçbir yere ayrılmıyoruz. Söyleşilerimiz, workshop etkinliklerimiz devam ediyor. Ardından milli maçı izleyeceğiz hep beraber. Ayrılmıyorsunuz efendim. Teşekkür ediyoruz.
Gastrofest'in dördüncü ve son gününde son saate girdik. Son saatimiz şefler arası yarışmada birinci olanlar burada açıklandı bu sahnede. Şu anda çok fazla gürültü var. Müzik çok fazla. Size buradan veda ediyorum. Ee, seneye bu etkinlikte tekrar görüşürüz.
Değerli takipçilerim, e, maalesef bazı bölümleri telif hakkı nedeniyle yayınlayamıyorum. Yayınladığım bazı kısımlarda konuşma yaptığımız, röportaj yaptığımız, sohbet ettiğimiz bazı kısımlardaki arka plandaki telif hakkı olan müzikleri de mümkün olduğu kadar kaldırmaya çalıştım.